En iyisi biz Aysu'dan öğrenelim. Aysu Mola, günaydın, nasılsın ve neredesin? Bizimle paylaşacağın nelerin var?
Günaydın İbrahim Sadri. Biz de herkese günaydın diyelim Maltepe'den. Bugün Maltepe'deyiz. Gün geçmiyor ki bir trafik kazası daha yaşanmasın. Maalesef her gün yüzlerce kişi trafik kazasında hayatını kaybediyor. Bizim de emniyetten aldığımız verilere göre geçen yılın 2013'ün ilk 6 ayında 158.390 trafik kazası olmuş ve bu trafik kazaları maalesef birçoğunda ölüm vakası var. 860 ölümlü olmak üzere birçok kaza oldu geçen yılın verilerine göre ve böylesine çok kaza yaşanmasının ve ölüm oranlarının da oldukça yüksek olmasının sebeplerinden biri de İlk yardımı akıllara getiriyor ve bazen kazalarda yanlış yapılan müdahale yaralının hayatını kaybetmesine veya sakatlanmasına sebep olabiliyor. Biz de buna dikkat çekmek için bugün ilk yardım yapacağız, tatbikat yapacağız. Emniyet ekipleriyle birlikte 112 sağlık ekipleriyle beraber yanımızda da 112 sağlık ekiplerinden ilk yardım eğitmeni Ercan Özçelik olacak. Kendisi trafikte eğer bir kaza gördüğümüzde nasıl müdahale etmemiz gerektiğini bize anlatacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Arkamızda kaza yapmış bir araç var.
Evet.
Böyle bir aracı ben yolda gördüğümde yaralıya nasıl müdahale edebilirim? Ne yapmam gerekiyor?
Öncelikle kendi can güvenliğimizi ve araç güvenliğimizi emniyet altına almamız lazım. Kendi aracımızı kaza yerinden makul bir mesafe uzaklıkta yol kenarına çekip dörtleri yakarak kendi aracımızı güvenli bir yere çekiyoruz. Daha sonra hemen kendi aracımızda bulunan reflektörleri alarak kaza yerindeki yolun geliş istikametine göre makul bir seviye öncesine reflektörü koyuyoruz ve arkasından eğer bir yangın durumu varsa yangın söndürücü cihazımızı alarak kaza yerine araçların yanına geliyoruz.
Evet.
Burada yapmamız gereken şey ilk şey kişinin hayati fonksiyonlarını kontrol etmek. Yaralı başına geçelim.
Peki geçelim, yaralının yanına doğru gidiyoruz. Şöyle. Tamam.
Burada her araçta olması gereken boyunluk var. Boyunluğumuzu hazır bir şekilde tutup önce yaralının sağlık durumunu kontrol ediyoruz. Yani nabzını, şah damarını kontrol ediyoruz. Acaba yaşıyor mu?
Evet.
Nabzı var mı? Emin olmak için elinden, bileğinden de tutabiliriz bu şekilde ve kişi bilinci yerinde mi değil mi diye soruyoruz ve beyefendi geçmiş olsun beyefendi. Beni duyuyor musunuz? Cevap verin lütfen beyefendi.
Duyuyorum.
Adınız ne beyefendi? Geçmiş olsun. Sen
Selim.
kaza yaptınız, geçmiş olsun. Herhangi bir yerinizde bir ağrı, bir rahatsızlık var mı şu anda? Bariz bir şekilde bir yerinizde bir sıkıntı var mı?
Sağ bacağım ağrıyor.
Tamam, lütfen oynatmayın. Ben boynunuzu emniyete almak için boyunluk takacağım hemen. Bir saniye. Oynatmayın. Siz kendinizi oynatmayın lütfen.
Aracı, kişinin boynu özellikle darbelerde çok hasar görebileceği için emniyet altına alıyoruz. Araçlarımızda bir boyunluk bulunmasında fayda var.
Yani buradan o zaman bizi izleyenlere de hatırlatalım. Her araçta mutlaka bir boyunluk bulundurulması gerekiyor.
Çok iyi olur, çok iyi olur. Kişinin vücudunu mümkün olduğu kadar oynatmadan ve eğer bir yangın, bir acil bir durum ya da aracın bir düşme, devrilme gibi durum söz konusu değilse müdahale etmiyoruz. Yaralıyı araçtan en az 3 kişinin çıkarması gerekir. Şu anda tek kişi olduğum için benim böyle beyefendi ona hasar vermeden çıkarmam mümkün değil. Ama bariz bir kanaması var mı? Bakıyoruz mesela kanayan yerlerine kişinin elimizle, parmağımızla ya da basınçlı sargı bezi gibi kanamayı durduruyoruz. Arkasından hemen 112 acil servis arıyoruz ve kişilerin bulunduğu yeri, kaza yerinin mahallini ve yaralar hakkında durum bilgi veriyoruz. Buna göre gelecek araç sayıları geliyor. Zaten kazayı gören, yaralıları gören, kaza yerini gören kişiler 155 gibi yerleri de arayarak acil yardım ve emniyet açısından tedbir olmasını sağlıyorlar. Bizim burada yaralıyı mümkün olduğu kadar önce zarar verme diyerek yaralıya zarar vermeden, oynatmadan kontrol etmemiz gerekiyor.
Ercan Bey, bu noktada yolda gelirken de bir trafik kazası olmuştu. İnsanlar genelde yaralıyı aracın içerisinden çıkarmaya çalışıyorlar. Bu doğru mudur?
Yani yaralı aracın içerisinden sadece bir yangın, daha da bir kötü bir durum ya da aracın devrilmesi, kayması gibi riskler olduğunda ancak tek başımıza ya da işte böyle acil durumlarda çıkarmalıyız. Yoksa mümkün olduğu kadar oynatmamak, mevcut durumdan daha fazla zarar vermemek daha önemli. Burada arabanın şu anda bulunduğu yer sabit, bir kayma, devrilme riski yok. Eğer öyle bir risk olmuş olsaydı lastiklerin önüne arkasına işte taş vesaire engeller koyarak arabayı sabit tutmaya mümkün olduğu kadar dikkat ediyoruz.
Ama mümkün mertebe yaralıyı aracın içerisinde sabit bir şekilde bırakmak.
Evet, evet. Burada yaralının yanında olacağız. Ona psikolojik destek vereceğiz. Eğer kanayan bir yeri varsa oraya yerindeyken ilk yardım yapacağız. Boynu çok önemli. Boynunu özellikle koruyacağız. Bir şey açısından sıkışan bir yeri var mı yok mu kontrol edeceğiz ve yaralıyı şuuruna açık tutacağız. Bu arada konuşurken boynunu şu anda kapattığımız için nabzına bakamıyoruz ama el bileğinden nabzına bakacağız. Solunum alıp almadığını, nefes yollarında bir sıkıntı var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Yani kişiyi gözlem altında tutacağız mümkün olduğu kadar. Eğer çıkarmamız gerekiyorsa yaralıyı en az 3 kişi işte başını, belini, ayaklarını kontrol ederek bir bebeği alırcasına ve hani boyun, omurga eksenine zarar vermeksizin dikkatli bir şekilde dışarı almamız gerekiyor.
Maalesef İstanbul gibi büyük şehirlerde çok fazla trafik kazası oluyor. Peki bu trafik kazalarında yapılan en büyük hata nedir?
Trafik kazalarında en yapılan, yani kaza olduktan sonra yapılan en büyük hata kişilere bilinçsiz müdahaledir. Ben şu anda böyle bir yaralıyı, bakın bu beyefendi ortalama 90 kilo civarında duruyor. Benim onu hiç incitmeden omurgalarına ve diğer kemikleri, eğer kırık zarar görmüş kemiklerine, damarlarına zarar vermeden dışarı almam mümkün değil. Mutlaka bir ikinci bir hasara neden olacak. O yüzden eğer kişinin solunumunda ve diğer hayat organlarında bir sıkıntı yoksa, çok acil bir durum yoksa ya da dediğim gibi yangın riski yoksa yerinden oynatmamamız gerekir.
Çok teşekkür ediyoruz Ercan Bey bize verdiğiniz bu bilgilerden dolayı. Evet, İbrahim Sadri böyle bir kaza gördüğünde yapılacak ilk müdahaleden bahsetti ilk yardım ekipleri diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Aysu, çok teşekkürler. Hakikaten hepimizin bilmesi gereken ve paniğe kapılmadan becerebildiği ölçüde uygulaması gereken şeyler bunlar. Çünkü hayatta her şey hepimiz için var. Her an karşımıza çıkabilir. O ilk müdahale dediğimiz şey bazen hayat kurtarabiliyor. Bazen değil, her zaman hayat kurtarabilmesi için soğukkanlı bir şekilde ilk o temel doğruları yapmaya çalışmak lazım şüphesiz.